Oğlum ben sen sen beni çoktan mahvet.
Oha. Baba ne yaptın? <laughs> Sen neden sabit duruyorsun baba bir köşede?
Dur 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 dur, ne yapalım, ne yapacağız?
Hareket et. Bak baba, bu pompalı Uzi var. Taramalı sniper var. Roket atar var. Baba. Bu sınırsız mermi.
Şimdi popacıklar gelecek.
Evet baba. Ben bunu şeyle bitirdim baba.
Aha aha.
Şunu da oynadım. Ve şeyle baba, pompalı var.
Ha, tamam.
Bu da güzel baba. İstediğin zaman silah değiştirebilirsin baba. Şöyle üç, dört, yedi, altıda şey var baba, kuşlar. Bırakınca üstüne gidip bomba salıyor. Patlatıyor.
Baba. Baba.
He.
Baba bak.
Bak sağ köşelerde bak camlar var.
Baba bak.
Şu an bakamıyor baba. Şu an bakamaz.